Aracımız B M W F otuz. Birçok değişim yaptık arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Anahtarımız şu şekilde. Biz bunu iptal ettik. Bunun yerine bir anahtar uyguladık. Direksiyonu buydu. Orijinal direksiyonu. Bunu devre dışı bıraktık arkadaşlar. Orijinal M logolu. Bütün tuşlar aktif. B M W M direksiyon uyguladık. Bunun orijinal saati buydu. Bunu devre dışı bıraktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi full Android hayalet ekran yaptık. Bunları değiştirebiliyorsunuz. İstediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim tercihim bu tabii ki. Teyip ekranı buydu arkadaşlar. N B T uyguladık. Android seyir halindeyken oynatabiliyorsunuz. Bütün uygulamalar mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Aracımızın kapılardaki trimler bunlardı arkadaşlar. Işıkları hiç aydınlatmıyordu. Yanmıyordu hatta. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gri. Ön konsolun trimi de şu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da devre dışı bıraktık. Bunda hiç ambiyans yoktu. Çıta uyguladık. Bunların renklerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu tuşa basılı tuttuğumuzda istediğimiz renkleri yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer siz de aracınıza böyle bir sistem uygulamamı isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin.